Evet, anlattıklarınız aynı. Ben senelerdir fırsat buldukça canlı yayınlarınıza katılıyorum. Hocam kardeşler arasındaki sevgi muhabbetin artması için de güzel bir... Ya bak Gül, lütfen çalışmalara katılmayı devam et. Ben senin yerinde olsam bu kadar bilgiyi bu. Bir çalışmaya katılırım. Sadece kardeşlerimi seçerek dizerim. Annem, babam, ben, doğmuş ölmüş kardeşlerim, kürtaj kardeşlerim, düşük kardeşlerim, yaşamda olan kardeşlerim, sıralamayla onları bir çalışırım. Bak ondan sonra ne olumlamaya gerek kalır ne bir şey. Bir şeyleri ya görüp kabul etmen gerekiyordur, kabul edemediğin için çatışıyorsundur. Ya da kendini yanlış ifade ediyorsundur, ifade etmen gerekiyordur. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi YouTube'a geçeceğiz. Şifa olsun. Hastanede olanlara şifa diliyorum. Aa, kim ağlıyor burada? Köpek mi var? Sizden ilk Zoom'a katılmadan bir, bir buçuk sene önce sabah canlı yayınları ile takı işine başladım. Kedim oldu. Sonra bolluk bereketim arttı ve ruhum sakinledi. Sonra işe başladım. Çok iyi geldiniz. Ceyda'cığım benim. Ceyda çok güzel takılar yapıyor. Cil İngilizcesi söyleyin siz. Sonuçta yabancı dilim yok arkadaşlar. Bu arada ben Instagram canlı yayındayım. YouTube'daki arkadaşlarım. Tamam, çok gözüküyor. Şöyle yapayım. Hı. Şimdi size geliyorum. Siz toplanana kadar, tamam mı? YouTube'a geçiyoruz. Burayı kapatmazsam YouTube'a gelişemeyeceğiz. yirmi beş dakika var. Şeye geçeceğim. Zoom çalışmam var. Tamam mı? Her yere yetişiyorum. Başa tutturulan telefon numarası, çünkü online'a katılmak farklı fiyat, yüz yüzeye katılmak farklı fiyat, temsilci olmak farklı fiyat, açılımcı olmak farklı fiyat. Dolayısıyla bu bilgileri en sağlıklı alacağın yer WhatsApp numarasına yazarak bilgi alabilirsin. Sana bir şema gönderiyor. O şemada neyin ne olduğunu görüyorsun. Sonra hangisini seçtiysen onunla ilgili tekrar yazıyorsun buna katılacağım diye. Aynur hocam, annem yarın P E T'e gerçek e, girecek. Akciğerde iyi huylu nodül vardı. Biraz büyümüş. İyi çıkması için neler mümkün? Evet, sağlığa kavuşmanıza niyet ediyorum. İşaret kartlarımızdan üç tane seçelim. Ah, hadi bakalım. YouTube'daki arkadaşlarımız gelene kadar günün işaretlerini bir alalım. Hatice diyor ki Aynur hocam namaz kılarken içime bir duygu geldi. Sizin bir koyun kesmenin yani kan akıtmanız geldi. Size söylemem gerekli. Tamam Hatice'cim, aldım tatlım, aldım mesajını.
Evet. Ay çok güzeldi ya. Vallahi bunu hikayede paylaşacağım Asuman. En küçük takipçim diye paylaşmazsam ben de Aynur değilim. YouTube'dakiler de neyi paylaşır? Evet, Instagram'da göstereyim. Şimdi Instagram'da canlı yayında göndermiş sevgili takipçim danışanım. Yeğeninin fotoğrafı. Neyi tekrar edeyim Sibel'cim? Başa tutturulan telefon numarası görüyor musunuz? Başa tutturulana bakın, Caroline yazmış sıfır beş yüz otuz yedi yüz otuz yetmiş yedi altmış bir. Bu arada çok yoğundur Meryem Hanım. Ona çünkü çok soru soran var, çok yazan var, mesajlara geri dönüyor falan. Nihayetinde bir insan, dolayısıyla yirmi dört saat içinde attığınız mesaja mutlaka geri dönüş olur. Anında dönüş olmadığında panik yapmayın. Yazdım da görmedi de vesaire. Hem WhatsApp ücretsiz, WhatsApp grubunuza katılmak istiyorum deyip katılıp biraz önce yaptığım gibi paylaşımlarımın yazılı olanlarını orada görebilirsiniz. Aklınızda bazen yetişemiyorsunuz ya. Mükerrem diyor ki canlı yayınları izleyerek kısa zamanda hayata bakış açım değişti. Mükerremcim, intihar etmeyi düşünüp hava gazını açıp sonra da öylesine rastgele yatıp böyle aman Instagram'a bakarken öyle uyuyup giderim ölürüm işte diyen kadının bana mesaj attığını biliyorum. Ben sizi takip etmiyordum. Takip etmediğim halde o anda ekranda canlı yayın olarak birden önüme düştünüz ve öyle bir cümle kurdunuz ki o esnada ya ben niye ölüyorum ki, ben yaşayacağım deyip kalkıp pencereyi açıp doğalgazı kapatıp hayata beni geri döndürdünüz diyen insanlar var. Yani çünkü yaşamla köprü kuruyoruz aramızda, değil mi? YouTube'a gelmiyorlar. Hadi gelin. Şu işaretleri seçiyorum, gelin. Orada bir tane de olsa, bir tane de olsa aile dizimiyle ilgili bir iki kelam edeceğim. Böyle de olacak, tamam mı? Instagram bitmezse gelmezler diyor. Evet. Şu işaret kartları hem Instagram'a hem YouTube'daki canlı yayınımdakilere gelsin. Yapıcı bencillik. Yapıcı bencillik. Evet. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. İkinci kartım, yaşam amacına yoğunlaş. Tamam mı? Bugün, bugünün işareti bu. Üçüncüsü, o da seni düşünüyor. Anlaştık mı? Oh ne güzel, düşünülmek güzel bir şey.
Hadi bakalım, burayı kapatıyorum. Ve sizi YouTube'a bekliyorum. Bir on on beş dakikada orada bir şeyler paylaşacağım. Seninle Başlamadı kitabının alıştırmalarını birlikte yapıyoruz. Dün akşam katıldım. Muhteşemdi diyor Canan. Şu son notlara bakayım. Ben soy ağacı çalışmasına katıldım. Muazzam bir deneyim, farkındalık yaşadım. İyi ki varsınız Aynur Hocam. on altı Ekim tarihini sormayı unutmayın. Koşullarını öğrenin. İşinize gelecektir. Mutlaka katılın derim. on altı Ekim soy ağacı çalışması saat yirmi bir ile yirmi iki otuz arası. Anlaşıldı mı? Elif diyor ki Instagram'da daha iyi hissediyorum. Atalarımızla ruhsal olarak buluşup onları kabul edip öfkelerimizi açığa çıkarıp affetme düzeyine gelip, kabul etme düzeyine gelip hem kendimize hem de onlara barışabiliyoruz. Hadi bakalım. Şifa olsun. Buraya evet yüzme öğrendim. Ayrı eve çıktım. Arabam değişti. Özgüvenim arttı diyor Sevda Aynur. Aile dizimi çalışmalarına katıldıktan sonra başına gelenleri. Lütfen çalışmalara katılın. Evet, Ankara'ya geleceğim. Ankara, İzmir tarihlerini çok yakında bu hafta içinde açıklayacağım. İzmir, Ankara, Tokat, belki Kayseri, bakalım. Evet, küçük arkadaşımızı paylaşacağız. Öpüyorum. Hadi kapatıyorum. Yorumlara ne yazıyoruz? Yorumlara bütün iş anlaşmalarım hayrıma olacak şekilde sonuçlanıyor. Evet. İş görüşmelerim olumlu sonuçlanıyor. Harika. İşim bundan daha iyi nasıl olur? Bu gibi yorumlara, bu gibi cümleler yazıyoruz. Tamam. Instagram'ı kapatıyoruz. YouTube'a hadi. Sündüz, Tokat'a selam. Gebze beş Ekim'de Dilek, başa tutturulan ilanlara bak. Instagram sayfasında başa tutturulan ilanlara bak tatlım. Orada Gebze duyurusunu göreceksin. Üzerindeki telefona yazıyorsun. Öpüyorum seni. Evet, geldim arkadaşlar. İlginç bir gün değil mi? Bugünün hediyeleri nelerdir?
Yorumlara, yorumlara iş anlaşmalarım hayrıma olacak şekilde sonuçlanıyor. Yazan herkes başarılı olsun. Evet, gelelim buraya. Nerede kalmıştık? Anne ile kopan ilişki, kimliğini dışlanmış bir üye. Peki, şu sorulara dikkat edelim. Seninle Başlamadı kitabını çalışıyorduk ve onun alıştırma kitabını çalışıyorduk, tamam mı? Yıllardır bu işi yapan biri olarak defalarca bu kitapları yıllardır Instagram'da paylaşıyorum. Ve daha da yetmedi, sizinle birlikte tekrar tekrar çalışıyoruz. Tamam mı? Şimdi bunu çok önemsiyoruz. Neden? Bütün hayatımızı eğer ben bir çalışmayla ilişkilerimi değiştirebiliyorsam, bir çalışma derken bir seanstan bahsetmiyorum. Çalışmanın kendisi bana katkı olduysa, benim hayatımda bolluk bereketimin artmasına neden olduysa, insan ilişkilerimin yeniden düzenlenmesine ve iyi gitmesine sebep olduysa, özgüvenimin artmasına, işimde yükselmeme sebep olduysa, değil mi? Kendimi gerçekleştirmeme, hayat amacımı bulmamı gerçekleştirmeme sebep olduysa, o zaman bu çalışmayı önemserim ve bana iyi gelen her şeyi de burada takipçilerimle, danışanlarımla paylaşırım. Ve izlediğim yolu da birlikte izlememiz için daha önce o yoldan defalarca geçen birisi olarak ben de o yolculukta size rehberlik yapabilirim. Değil mi? Hadi o zaman. Bugünkü düşüneceğimiz, üzerine konuşacağımız birkaç dakikada olsa şu. Ebeveynlerden birinin duyguları, davranışları veya deneyimleriyle kendi duygu, davranış ve deneyim kalıplarınızı birbirine benzettiniz mi? Örnek, ben de diyelim ki <clears throat> Bir olay karşısında takıntılı davranıyorum. Babam da takıntılı davranırdı. O konu çözülene kadar o konuyla ilgili defalarca soru sorma, o konunun üstüne gitme, o konuyu araştırma, o konuyu kafaya takma, o konuyla ilgili kafaya taktım diye uyumama. Bu kimin davranışı? Benim ailemde bunu kim yapıyor? Babam yapıyor. Peki. Peki. Aynı zamanda annem de diyelim ki örnek veriyorum. Annem de endişeli, korkulu olsun ve her olay karşısında bir endişe geliştirsin, bir şüphe geliştirsin, güvensizlik geliştirsin, sorgulasın ve ben de onunla birlikte bir şey yaşadığım zaman ben de annem gibi endişeli, kaygılı, korkulu yaklaşayım. Güvenim sarsılmış, güvenmiyorum, güven problemim olsun. Yani burada kimi taklit ediyorum? Anlaşıldı mı? Kimi taklit ediyorum? Evet, yani benim duygularım, davranışlarım, deneyimlerim, bununla ilgili kalıplarım, belli bir kalıplar oturmuş olsun. yirmi yaşındayım, otuz yaşındayım. Hani derler ya, insan yedisinde neyse yetmişinde odur. Boşuna söylenen laflar değil. Aslında aslında ben ebeveynlerimi seyrederek düşünce yargılarını, hayata bakış açılarını, ilgili olaylar karşısında hangi olay karşısında nasıl durduğunu gözlemliyorum. Hmm, diyorum, bu olay karşısında korkmam gerekiyor. Bu olay, buna benzer bu olay karşısında kaçmam gerekiyor. Bu olay karşısında çaresiz hissetmem gerekiyor. Çünkü annem çaresiz hissediyor. Kurban bilincine girmem gerekiyor. Ağlamam gerekiyor. Şikayet etmem gerekiyor. Yani burada şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yaptığımız davranış modeli, davranış kalıpları, davranış şekilleri, deneyimler, yaşadığımız deneyimler ve duygularımız, tüm bu duygu kalıplarının işleyişi. Burada kimi takip ediyoruz, kimi taklit ediyoruz? Yani biz bütün bu taklit ettiğimiz her şeyin içinden çıksak nasıl olurdu? Evet, taklitlerimizi oturalım bugün bir düşünelim. Hangi davranışım hangi ebeveynime benziyor? Beni evlatlık da almış olsalar beni yetiştiren kişilere de benziyor olabilir. Beni birisi evlatlık almış olabilir ve ben beni evlat edinen ve beni büyüten kişileri almış olabilirim rol model olarak. Yetiştirme yurdunda yetişmiş olabilirim ve o dönemde oradaki otorite bir figür, öğretmendi, yöneticiydi, oradaki bir görevliydi, oradaki benden daha yaşı büyük olan Orada yetişmiş birisiydi. Belki onu modelliyorum, onun davranışlarını, onun yani daha çok gözlemlediğim ve kendime modellediğim kimdi? Bir, bugün bir sorgulayalım. Ya da beni annem doğurmuş, bırakmış olabilir anneannemle, babaannemle. Şimdi ben bakıyorum, ben babaannemle, dedemle vakit geçirdim. Anneannemle vakit geçirdim. Dedem ve dedemin anneannemin üzerine tuttuğu kumayla vakit geçirdim. Yani dolayısıyla annem, babam, komşu ya çok sık görüştüğünüz, örnek veriyorum anneniz yoğun çalışıyor ya da başka sebeplerle sizi hep apartmanda, bulunduğunuz mahallede, evde, gecekonduda artık neresiyse orada bir yerlerde sizi birilerine emanet etti ve o kişiyi çok sık görüyorsunuz. Onu gözlemliyorsunuz. Yani yanınızda anne babanız yok ama onu gözlemliyorsunuz. O üzüldü, onunla üzülüyorsunuz. O sevindi, onunla seviniyorsunuz. Bazı şeylere onun nasıl tepki verdiğini gördünüz ve bununla ilgili size tepki veriyorsunuz, tamam mı? Bugünün konusu budur arkadaşlar. Bugün ödevimiz bu. Bu canlı yayın burada kalacak. Bunun altına bu arada Instagram canlı yayında bugünkü paylaşımım iş anlaşmalarıyla ilgili çok güzel niyetler, dualar, olumlamalar, his yüklemeleri, sorular bıraktım. YouTube'da olup da Instagram'da olmayan varsa lütfen bugünkü Instagram canlı yayınıma gitsin ve orayı dinlesin. Oraya farklı çalışmalar bırakıyorum, buraya farklı çalışmalar bırakıyorum. Hep Instagram'a sabahları dokuz civarı giriyorum. dokuz dokuz buçuk aralığında Instagram'a giriyorum. Instagram'daki canlı yayınımı bitirdikten sonra YouTube'a geçiyorum. İlk kez karşıma gelenler bilsin diye söylüyorum, tamam mı? Şimdi de Zoom çalışmam var. Ona e, katılacağım. O yüzden bugün böyle soru soru gidiyoruz. Her bir soru için kısa da olsa bir video oluyor. Anlaştık mı? Bugün bunun üzerinde düşünün. Ben kimi modelliyorum? Kimin davranışlarını? Ve çok fazla fark ettiniz. Bu davranışım anneannemden geliyor. Bu duygular aslında bana ait değil. Benim anneannem çok üzgün bir kadındı, kederli bir kadındı. Durduğum yerde sebepsiz yere bir şey yaşamıyor olmasam da sebepsiz yere kederli hissediyorum duygusu. O keder kime aitti? Sorun. Bakın, kendinizi bir yoklayın. Deyin ki benim şu an öfkeliyim. Peki bu öfke gerçekten bana mı ait? Bu öfkeyi kimden alıyorum? Ailemde öfkeli olan kimdi? Bu öfke kime ait? Annem, babam, babaannem, dedem, abim, kardeşim. Ben de olabilirim. Belki de bana ait. Belki direkt o his bana ait, bana ait diyecek. Belki de anneme ait diyecek. O zaman hep bunların içine bilinç ve farkındalık katarak, şifalandırarak kaynaklarına geri iade ediyoruz. Ama bunun daha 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 kalıcı çözümü kesinlikle grup çalışmalarına katılıp, konstelasyon çalışmaları, aile dizimi çalışmalarına katılıp, orada kolaylaştırıcı eşliğinde size ait olmayan davranış kalıplarından, size ait olmayan yaşanmış deneyimlerden, sizin zannettiğiniz deneyimlerin o duygularından ve kendinize ait olmayan duygulardan, sizinmiş gibi zannettiğiniz duygulardan özgürleşmeniz için çalışmalar yapalım ve kalıcı bir iyileşme, şifalanma, değişim, dönüşüm yaşamanız için bu çalışmalara katılın. Sayfamda hem Instagram sayfamda hem de YouTube sayfamda iletişim numarası var. Orası WhatsApp hattı. Sevgili asistanım, dostum Meryem Hanım size oraya yazdığınızda çalışmalara katılmakla ilgili online seans, yüz yüze seans, efendim e, online Zoom grup çalışması, yüz yüze grup çalışması, bütün bunlarla ilgili koçluk, aile dizimi, konstelasyon, kolaylaştırıcılık, yaşam koçluğu, bilinçaltı çalışmaları, kuantum yaratım çalışmaları. Ya Aynur Hanım'dan seans almak istiyorum dediğinizde, siz seansa geldiğinizde ben zaten sizinle yaptığım seans sırasında bir analiz yapıp sizinle hangi çalışmaların sonuç vereceğiyle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Böyle. Sizi seviyorum, öpüyorum. Ben şimdi Zoom'a geçeceğim. Bir beş dakika var. Orada da gidip babamın, sevgili babam şu anda şifalanma sürecinde ilaçlarını aldı mı, kahvaltısını etti, ettikten sonra yapılması gerekenleri yaptı mı bir ona bakayım. Sonra da Zoom'a geçeyim. beş dakikam var. Tuvaletime gideyim, suyumu içeyim, babama bakayım. beş dakikaya her şeyi sığdırmam lazım. Ve sonra da Zoom grup çalışmasına başlayacağım. Dünyanın her yerinden bu çalışmalara katılabilirsiniz. Sizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.